Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman Arslantaş'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Evet, İnşallahurrahman bugünkü Sure-i Celilemiz İhlâs Sûresi olacak ki, İhlâs Sûresi Mekke döneminin ilk yıllarında gönderilmiştir. İhlâs yani dini batıl inanç ve hurafelerden, şirk ve küfür bulaşıklıklarından temizleyerek katıksız, katışıksız hale getirmek demektir. Kur'an'ın üç temel konusundan birisi olan tevhid ilkesini özetleyen bu sure, Hazreti Peygamber tarafından Kur'an'ın üçte birine denk görülmüştür diyor ve cem'an dört ayetten müteşekkildir diyoruz. Şimdi genel açılımı vermeden önce Kur'an'ın ki özellikle İhlâs Suresinin bu üç dört ayetlik kısa surenin kısa bir mealini verelim. De ki o Allah'tır, birdir, ehaddır. O Allah samettir, doğurulmamıştır, doğurtmamıştır ve doğmamıştır. Yani hem kendisi doğurmamıştır hem de doğmamıştır. Yani hem doğurtma özelliği yok hem de doğmamıştır. Ve hiç kimse ona denk değildir. Kul huvallahu ehad diye başlayan İhlâs Suresinin ki hemen hemen her birimizin ezberinde olan ilk öğrendiğimiz kısa sureler olarak mütalaa edilen İhlâs Suresini inşallah Rahman anlamaya ve anlamlandırmaya gayret sarf edeceğiz. Evet. Şimdi ilk ayetimizden itibaren sebebi nüzulünü vesaire değerlendirdiğimiz zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle Mekke döneminin ilk yıllarında gönderilmiş olan ve mevcut Allah'ın dinini ortadan kaldırıp yerine kendileri emir, yasak, hüküm ve değer ölçüleri koyan Mekke müşrik toplumunun ana karakteristik yapısını, ortaya koyma açısından ve onların sordukları sorulara cevap verebilme açısından en özlü, en sade tevhidi anlatan, ki biz dini ne diyorduk? Üç sac ayağı var. Tevhid, risalet yani nübüvvet ve mead, ahiret. Yani ilk önce tevhid akidesi, daha sonra o tevhid akidesini, la ilahe illallah inancını getiren peygamberler, yani kendisine vahiy gelen peygamberler, onların müessesesi ve en sonunda da mead dediğimiz ahiret. Yani bu üç sac ayağı mütemadiyen ne yapılıyor? Mevcut topluma anlatılıyor. Ve bütün peygamberlerin Nahil suresi otuz altıda beyan ettiğimiz gibi biz her kavme Allah'a ibadet edin, tağuta kulluktan kaçının diye tebliğ eden elçiler gönderdik ayetiyle bütün peygamberlerin ortak tebliğ nedir? Tağutu red. Yani Allah'tan gayrı emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsü koyan, Allah bilmez, ben bilirim iddiasında bulunan ve dolayısıyla Allah'ın ilahlık vasfını kendinde gören sahte ilahların önce billahlanması, inkar edilmesi, reddedilmesi, yok edilmesi ve ondan sonra da illa Allah diyerek, illa Allah tek olarak, yalnız olarak, bir olarak, ama o bir sadece bir değil, tek. Ondan başka bir yok, ondan başka tek yok. İlla o manasında illa Allah diyerek Allah var, emri var, hükmü var, değer ölçüsü var demek suretiyle bir olan Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine tahsis ettiğimiz zaman neyimizi? İtaatimizi, sevgimizi, ummamızı, korkmamızı, duamızı, adak ve kurbanımızı, ki bu çoğaltılabilir. Ama bu yedi tane hususu Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçülerine göre tahsis ettiğimiz zaman illa Allah diyoruz. Ama ondan önce la demek suretiyle Allah'tan gayrı ilahlaşan, putlaşan, tağutlaşan varlıkların bu saydığımız hususlarda, itaatte, sevgide, ummada, korkmada, duada, adak ve kurban hususunda veya hepsinde veya bir kısmında eğer künhünde bir bütün olarak reddediyor ve kendisi tamamen Allah'ı yok sayıyor ise, bu hususta tamamen kendi ilahlarını veya kendi öz nefsi dahi Allah'ın emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsünün yerine emir, yasak, hüküm ve değer ölçüsü koyan kendi öz nefsi dahi tağutlaşmışsa, sahte ilahlaşmışsa onu billahi alıyoruz. Yani itaatimizi, sevgimizi, ummamızı, korkmamızı, duamızı, adak ve kurbanımızı kesinlikle ona tahsis etmiyoruz ki lalayabilmiş olalım. Tabiri caizse bir binayı yapabilmek için onun önce bir molozunu temizlememiz lazım ya, molozunu temizliyoruz. Ondan sonra o yapacağımız on katlı binaya temelini atmak suretiyle illa Allah demek suretiyle ne yapıyoruz? Onu yaşantımıza intikal ettirerek temelimizi kazıyor. Ne kadarsa onun mimari projesi çerçevesinde on katlı binaysa ona göre, yirmi katlı binaysa ona göre temeli atıyor ve ondan sonra o temelden sonra kolonlar, duvarlar, boyalar, mobilyalar gibi diğer ibadet kısmı dediğimiz, diğer birbirini tamamlayan sünnet kısmı dediğimiz, diğer müstehap kısmı dediğimiz kısımlar geliyor. Ve böylece her birisi ahenkli olduğu zaman temel sağlam olduktan sonra, daha sonra kolon sağlam olduktan sonra diğer kısımlar keyfe keder tabiri caizse uyumlu, ahenkli mobilyasıyla, perdesiyle vesairesiyle mükemmel bir bina, mükemmel bir ev ortaya çıkıyor gibi. Evet, şimdi olayı bu şekilde anlatabilmemiz için Arap müşrik toplumu ilk planda muhatap olduğu kitle kim? Arap müşrik toplumu. Arap müşrik toplumuna ne yapıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Ki geçen derslerimizde anlattığımız gibi bir yolunu, yöntemini bularak onları Ebu Kubeys Dağı'na, ki Safa Tepesi'nin hemen birleşiği olan Safa Tepesi tarafında ne yapıyoruz? Onları çağırıyor. Ya sabaha diye başlayan, yani sabah baskını var manasına gelen bir hitabetle, hitabetle o toplumu çağırıyor ve Allah Resulü'nün de kesinlikle yalan söylemeyen, kesinlikle eminlik noktasında şüphesi olmayan birisi olması hasebiyle oraya intikal ediyor ve ilk söylediği şey La ilahe kısmını der demez, yani Arap müşrik toplumunun faizli, içkili, zinalı, yalanlı o yapısını lalayan ve Lat, Menat, Uzza gibi kendilerine göre bir ilah mesabesinde bir yapı oluşturan ve onların da dişil varlıklar ve melekler olması hasebiyle onları bir lalayan hitabette bulunuyor. Ve kahrolası diyor Ebu Leheb ki bir önceki dersimizde işledik. Kahrolası bunun için mi çağırdın demek suretiyle yüzüne toprak atıyordu ya hani. İşte bu aşamada onlara söylenecek bir sözün olması lazım. Onlara anlatacak bir dilin olması lazım. Onların diliyle hitap edilmesi lazım ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki insanlara aklına göre hitap edin. Nasıl aklına göre hitap edeceksin? Adamın karın ağrısı varsa ona göre tedavi, ayağı ağrıyorsa ona göre tedavi, kalbi ağrıyorsa ona göre tedavi, beyninden operasyon geçirecekse ona göre bir tedavi yöntemi geliştirilmesi lazım. Hepsi hastalıktır ama derecesi var ve sınıflaması var, tasnifi var gibi. Gerekirse üç beş doktor bir araya gelip beraberce ortak bir müdahalede bulunulması lazım. Ağır bir ameliyattır, beyin ameliyatıdır. Her birinin tam olarak gerçekleşmesi lazım gibi. İşte onun için Arap müşrik toplumunun hastalığı ne? Onu tespit edip ona göre bir teşhis ve ona göre bir tedavi yöntemi uygulanması lazım. Evet, işte bununla ilgili gerek Ayetel Kürsü dediğimiz Bakara suresindeki iki yüz elli beşinci ayetimiz muazzam bir bütünlük arz eder. Anlatım noktasında, Allah'ın esmalarını sunma noktasında, tevhidi anlama noktasında, gerek Haşr suresinin sonu ki sabah namazlarında lev enzel, lev enzelna diye başlayan o bölümler <clears throat> ne yapılır? Okunur yani. Orada bir bütünlük arz eder ama bir bütün olarak, bir sure olaraksa İhlâs Sûresi ne yapar? Bu noktada tam bir sure olarak tevhidi anlatma noktasında, anlama ve kavrama noktasında bir bütünlük arz eden muazzam bir sure-i cellemizdir. Evet. Ve ilk ayetimizde de ki o Allah birdir. Yani ey Müslüman, hitap Müslümana, yani Allah Resulü, ama onun yanında bir mübelli, bir tebliğci olarak bir Müslümana diyor ki ey Müslüman, hak dinin temeli olan tevhid inancını tüm insanlığa bildirmek üzere de ki, yani biraz önceki anlatmış olduğumuz La ilahe illallah akidesini bütün insanlığa bildirmek üzere de ki o Allah birdir. Yani kainatın her zerresine sonsuz ilim, kudret ve merhametinin tecellilerini görüp durduğunuz ve bu yüzden varlığını öteden beri zaten bildiğiniz, fakat sıfatları konusunda her zaman yanılgıya düştüğünüz Allahü Teala eşi, benzeri ve ortağı olmayan, olması da düşünülemeyen bir tek Rab ve ilahtır.
Yani siz bir Allah'a inandığınızı iddia ediyorsunuz. Ona istinaden de Kabe'nin etrafında çırılçıplak da olsa, el çırparak da olsa, ıslık çalarak da olsa bir ritüel gerçekleştiriyorsunuz. Ama bunun yanında Allah'ın rububiyet sıfatı olan, uluhiyet sıfatı olan sıfatlarını bypass ediyorsunuz. Nasıl? Faizli, içkili, zinalı, yalanlı bir mekanizma kuruyorsunuz. Biriniz en büyük hırsız, biriniz en büyük zinakar, biriniz en büyük tefeci olabiliyorsunuz. Ama buna rağmen de Darun Nedve'nin en hatırı sayılan, en sözü dinlenen bakan mesabesinde insan olabiliyorsunuz. Ki bu her dönemde ve her mekanda farklılıklar arz edebilir. Günümüz Anadolu topraklarında asrın münafığı diyebileceğimiz nitelikteki insanlar otuz yıl boyunca bu insanları kandırabilmişler. Adam bir bakıyorsun kılıktan kılığa girebiliyor. Bukelemun tarzı. Ve hitap ediyorlar. Diyorlar ki efendim siz işte niçin Kur'an'ı böyle tanımıyorsunuz deyince hayır ben en iyi Müslümanım diyor. Ve ama diyor şu ahkam ayetleri var ya, hüküm ayetleri var ya, şu ayetler olmasa, yani yüz on dört surenin veya altı bin altı yüz küsür, altı bin altı yüz küsür olan ayetlerin şu kadarlık kısmı olmasa, yani faiz, içki, zina vesaire gibi ahkamla ilgili, hükümle ilgili bizi rahatsız eden ayetler olmasa hiçbir sıkıntı yok. Bu Anadolu topraklarında geçerli olan bir şey. Ve onun da kendine göre bir tabanı var. Bir camia diyor ki, efendim bizim insanlarımızdan da birisini diyor meclise soksak dediğimde, efendim ne gereği var? Benden daha iyi diyor sizin adamınız mı olur? Ben ismi has kullanmak istemiyorum. Diye ne yapıyor? Onlara da kendilerinden olduğunu güya ne yapıyor? İkna etmeye çalışıyor. Ama bakıyorsun bir ateistin yanında ateist, bir solcunun yanında solcu, bir diğer faşistin yanında da çok rahat faşist olabiliyor gibi. Yani böylesine bukalemun tarzı insanlar ne yapıyor? Belirli topraklarda, Anadolu topraklarında insanları kandırabiliyor. Ve aynı şekilde diğer toplumlardan örnek verdiğimiz zaman onların sıkıntılarıyla ilgili de ne yapıyor? Hristiyanların belirli sıkıntıları var. Nedir? Üçleme teslis inancı. İsa'yı Allah'ın oğlu addetme inancı.
Ve aynı şekilde Meryem'i de. Aynı şekilde Allah'la beraber ne yapıyor? Teslis inancına tabi tutuyor. Yine aynı şekilde Yahudilerin Uzeyr Allah'ın oğludur akidesi var, inancı var. Ne yapıyor? Onların da inancının karşılığındaki özellikle Mekke toprakları içerisinde orasının ticari bir merkez olması ve çekim merkezi olması hasebiyle muhatap olduğu kitle, Allah Resulü sadece Arap müşriklerle uğraşmıyor. Aynı zamanda oraya her türlü topluluk geldiği için ticari saiklerle ne yapıyor? Onlara da Allah'ın dinini çadır çadır, ev ev, şahıs şahıs anlatması lazım. Panayır panayır dolaşması lazım ya. İşte o aşamada Allah Resulü'nün elindeki en güzel donelerden birisi olan bu İhlâs Sûresi geliyor. Ve onlara la ilahe diyerek mevcut pisliklerini, mevcut batıl inançlarını lalaması, inkar etmesi gerektiğini, yerine de ondan sonra illa Allah diyerek Allah var, emri var, hükmü var, değer ölçüsü var şiarını rahat bir şekilde anlatabilmesi için eline sunulan mükemmel bir done. İhlâs Sûresi tabiri caizse. Ve ikinci ayetimizde Allah samettir. Yani her şey ona muhtaçtır. Fakat o hiç kimseye ve hiçbir şeye muhtaç değildir. Biz Allah'ı nasıl tarif ediyorduk? Kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzeh. Yani Allah bütün üstün sıfatlara sahiptir. Bütün kemal sıfatlara sahiptir. Ve nakıs ve eksik olan, arızalı olan bütün sıfatlardan da beridir. Diyorduk ya hani işte Allah her şeyin ona muhtaç olduğu fakat o hiçbir kimseye ve hiçbir şeye muhtaç olmadığı samettir aynı zamanda. Ne demek oğulluk isnadı? Ne demek kızlık isnadı? Ne demek meleklerin Allah'ın kızı olması? Ne demek Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olması? Haşa. Gibi onu ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor. Ve tüm canlıları besleyen, terbiye eden, yöneten ve yönlendiren, kendisine kul olunmaya layık tek varlık odur. Nasıl kul olunuyordu? İtaatimizi, sevgimizi, ummamızı, korkmamızı, duamızı, adak ve kurbanımızı ne yapıyorduk? Allah'a tahsis etmek suretiyle ki bununla ilgili her biriyle ilgili ayetler var. İtaatle ilgili. Allah'a, Resulüne ve sizden olan ulul emre itaat edin ayetiyle. Sevgiyle ilgili Bakara suresi yüz altmış üçüncü ayetimizde. Ummakla ilgili Fatır suresi, korkmayla ilgili, duayla ilgili Furkan suresi yetmiş yedinci ayetimizde. Sizin duanız olmasa Allah'ın ne işine yararsınız ayetiyle. Yine adak ve kurbanla ilgili.
Sizin kestiğiniz etleriniz ve kanlarınız Allah'a ulaşmayacak. Sizin takvanız, samimiyetiniz Allah'a ulaşacak. Takva neydi? Allah'ın dinine bağlılıktaki samimiyet derecesi. Kim ki Allah'ın dinine daha samimi olarak yaklaştı, odur Allah indinde üstün olan diye kurbanla ilgili hükümler ne yapılıyor? Belirtiliyor. İşte. Ve bu şekilde Allah'ın ehad ve sametliği belirtildikten sonra diğer şirk unsurlarında özellikle Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili doğurmamıştır ve doğmamıştır. Yani Allah'ın doğrulma özelliği yoktur. Yani evveli ve ezeli olarak nedir? Vardır. Yani iki olanlar, tek olan değil, ehad olan değil, iki olanlar ancak doğmaya ve doğrulmaya müsaittir ve olması gereken odur. Yani onun başlangıcı ve sonu yoktur. Ne kendisi başka bir ilahtan meydana gelmiştir ve ne de kendisinden başka bir ilah zuhur etmiştir. Ve doğmak ve doğurmak aciz ve muhtaç varlıkların özelliğidir çünkü. Niye? Allahü Teala kemal sıfatlarla muttasıf ve noksan sıfatlardan da münezzehtir. Ve her türlü acizlikten ve noksanlıktan da uzaktır ve yücedir o Allah. Evet. Ve son ayetimizde ise hiç kimse ve hiçbir şey ne zatında ne de sıfatında veya sıfatlarında ona denk değildir. Yani bırak onu geçmek, ona denk değildir. Yani kudret onundur, yücelik onundur, büyüklük onundur. Ve emrine itaat edilecek, hükmüne boyun eğilecek tek otorite ve tek ilah da odur diyoruz. Evet. Böylesine İhlâs Sûresi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ve müminlerin elinde tabiri caizse onlar için reçete nitelikli mükemmel bir muhteva arz eden tevhid akidesini, la ilahe illallah inancını özlü bir şekilde, yani bütün müşrik toplumların gerek Yahudi olsun, gerek Hristiyan olsun, gerek ateşe tapan, gerek puta tapan, gerek yıldızlara tapan, gerek ineğe tapan kimse, yani hangi varlığı ilahlık vasfına atfediyorsa onların künhünü ve kökünü ortadan kaldırıp, lalayıp, la ilahe dedirttirip ondan sonra illa Allah dedirttirebilen bir sure-i celilemiz. Ve tek sure-i celilemiz, derli toplu olan tek sure-i celilemiz. Yani Ayetel Kürsü muazzam bir sure. Bakara iki yüz elli beşteki muazzam ayet. Yine aynı şekilde Haşr suresinin sonu ayrı bir bütünlük arz eder. Ama tek sure olarak ne yapılıyor? İhlâs Sûresi bu şekilde Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin o Arap müşrik toplumuna, Yahudilere, Hristiyanlara, putperestlere cevabı niteliğinde, onlara tebliğ niteliğinde özlü olarak, özlü olarak sunum yaptığı ve anlatım yaptığı tek sure-i celilemizdir diyor ve inşallah Rahman gelecek dersimizde Muavvizeteyn sureler dediğimiz Felak ve Nas surelerini anlamaya ve anlamlandırmaya çalışacağımızı beyan ediyor. Bugünkü dersimizi hitama erdiriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.